Merhabalar. Bugünkü konumuz Türkiye'nin dağları. İlk öncelikle Kırık Dağları'ndan başlayalım. Nasıl oluştuğuna değinecek olursak, jeosenklinalde biriken tortul tabakalar eğer ki sertse kıvrılamıyorlar, kırılıyorlardı ve Horst Graben dediğimiz kırık dağlarını oluşturuyorlardı. Şuraları fay hatları, yukarıda kalan kısmı Horst, çukurda kalan kısmı Graben olarak adlandırıyoruz. Ve Türkiye üzerinde de Kaz Dağları, altında Madra, altında Yunt, Boz Dağlar, bunun altında Aydın Dağları, şu şekilde de Menteşe yer almakta. Kırık dağlarımızdan pek söylenilmeyen Nur Amanos Dağları da yer almaktadır. Bu dağların arasında da Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes graben sahaları bulunmakta. Ve bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Kazma yutmuş, boz, ayı, meledi diye kodlayabiliriz unutmamanız açısından. Kazma yutmuş, boz, ayı, meledi diye. Ve Ege bölgesindeki dağların özelliklerine gelecek olursak hepsi dik uzanıyor. Sadece bir Menteşe dik uzanmıyor. Ve dağlar denize dik uzandığı için enine kıyı tipi görülüyor. Kıyılarda girinti çıkıntı çok fazladır. Girinti çıkıntı çok fazla olduğu için de koy ve körfez sayısı çok fazladır. Denizel etki içerilere kadar rahatlıkla girebilir. Denizli'ye, Manisa'ya, Aydın'a rahatlıkla denizin etkisi girdiği için turunçgil tarımı yapılabilir. Ve hinterlantı geniştir. İzmir'in yani hinterland ne demektir? Arka bölgesindeki illerle ulaşımı rahatsa hinterlantı geniş demektir. İzmir'in arka bölgesindeki illerle ulaşımı kolay olduğu için İzmir limanının da hinterlantı geniş olmuş oluyor. Ve kıta sahanlığı geniş, yani 0 ile 200 metre arasındaki saha buralarda fazladır. O yüzden de buralarda fazlaca delta ovası rahatlıkla oluşabiliyor. Dediğimiz gibi iç kısımlarla hem iklim rahatlıkla girebiliyor hem de ulaşım rahatlıkla yapılabiliyor. Bir tek Muğla yöresinde, Menteşe yöresinde hem dağların doğrultusu farklı hem de burası çok fazla yağış alan bir yer. Engebeden dolayı da tenha nüfuslu yerlerdendir.
Şimdi kıvrım dağlarımıza geçiyoruz. Kıvrım dağları nasıl oluşuyor dersek, jeosenklinalde biriken tortul tabakalar eğer ki kıvrılıyorlarsa bu şekilde kıvrım dağları meydana geliyor ve yukarıda kalan kısmı antiklinal, çukurda kalan kısmına senklinal ismi veriliyor. Ve Türkiye'de kıvrım dağlarımız bol miktarda bulunmakta. İlk öncelikle şurada Yıldız Dağları, Yıldız, diğer adı Istranca Dağları yer almakta. Ve bu masif arazi olarak da geçer Yıldız Dağları. Deprem riskinin az olduğu yerlerden. Ayrıca burada da yağış güzel yağar ve engebeden dolayı yine tenha nüfuslu yerlerdendir. İkinci olarak Köroğlu, Küre, altında Ilgaz, şurada Canik. Canik Dağları'nın da bir özelliği, farkındaysanız diğer dağlar hemen kıyının arkasında uzanıyor. Ama Canik Samsun tarafında birazcık arkadan gelmekte. Bundan dolayı da bu ön taraf denizin etkisini rahatlıkla alabilmekte ve bu taraflarda tarım rahatlıkla yapılabiliyor düz olduğu için ve aynı zamanda Bafra, Çarşamba delta ovaları oluşmuş durumda. Şurada Kaçkarlar, Rize, Doğu Karadeniz dağları da diyebiliriz. Mescit, Yalnızçam, Kop, Kop geçidi de var. Mescit, Yalnızçam, Kop. Şurada Allahu Ekber dağları da bulunuyor. Ve şurada Hakkari dağları. Şurada şöylecene Güneydoğu Toroslar, Tahtalı, Aladağ, Tahtalı, Aladağ, Binboğa, şuralarda Binboğa, şurada Bolkar, Şurada Bey Dağları, Geyik, şurada da Sultan Dağları yer almakta. Bunların özelliklerine geldiğimizde ise boyuna kıyı özelliği gösterir. Dağlar denize paralel uzandığı için girinti çıkıntı azdır. Önünde adacıklar bulunmaz. Ulaşım iç kısımlarla zor sağlanır. Geçitler sayesinde ulaşım sağlayabiliyoruz. Ve bundan dolayı da mesela burası Antalya, arkası hemen Burdur. Ulaşım hem güç sağlanabilmekte hem de denizin etkisi girememekte. Dağlar denize paralel uzandığı için falezlerimiz fazladır. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımızda. Kıta sahanlığımız dardır. Hemen derinleşiveriyor deniz ve hinterlandları dardır. Yani Sinop Limanı, Zonguldak Limanı, Rize, Trabzon'un geçitler sayesinde birazcık iyi ama diğer limanların, Antalya Limanı'nın hinterlantı dardır. Yani arka bölgesindeki bölgelerle ulaşımı rahatlıkla sağlayamıyor. Ve yağış türü olarak da yamaç, orografik yağış türleri görülüyor. Ulaşım arka bölgelerle zor dedik. Rize'den Erzurum'a giderken, Trabzon'dan Gümüşhane'ye giderken geçitler sayesinde Zigana, Kop, şimdi yeni açılan Ovit tüneli sayesinde ulaşım rahatlamış durumda. Canik Dağları dediğimiz gibi arka planda yer aldığı için Samsun'da ulaşım daha kolay. Özellikle Zonguldak, Kastamonu taraflarında da dağların konumundan dolayı engebe fazladır, yağış fazladır ve orman bakımından zengin bir bölgemizdir. Turizm açısından da Ilgaz Dağları, Bolu Dağları'nda dağ turizmi yapılmaktadır. Şimdi volkanik dağlarımıza geçiyoruz teker teker. Şuradan başlayalım. Ağrı, Tendürek, Süphan, Nemrut. Nemrut'un üstünde Nemrut kalderası bulunmakta. Volkanik kökenli göllerimizden. Aynı zamanda şurada Karacadağ bulunuyor. İki tane Karacadağ bulunmakta. Kalkan biçimli volkanlarımızdan bir tanesidir. Şurada da İç Anadolu bölgesinde Erciyes, Melendiz, hepsi sıra halinde.
Hasan Dağı. Şurada. Karacadağ, iki tane Karaca var dedik. Karacadağ. Şurada da yine Karadağ bulunmakta. Aynı zamanda Meke Tuzlamız bulunuyor. Şurada Konya bölgesinde Meke Maar Gölü bulunmakta. Bursa volkanik kökenlidir. Uludağ. Ama patlamış bir volkan değildir. Bunu her zaman karıştırılıyor. İç püskürük, iç volkanik dağdır. Yani dışarıya lavlarını çıkartmamıştır. Manisa Kula. Kula. Jeopark bulunmakta. Türkiye'nin en genç volkanı. Volkanik araziler en verimli arazilerimizdir. Peri bacalarını oluşturan şu gördüğünüz volkanik kökenli dağlarımızdır. Bunlardan çıkan lavlar, tüf, bazaltlar peri bacalarını oluşturmuştur. Ve bu bölgede tarım yaygın olarak yapılır. Çünkü lavlar sayesinde verimliliğini dışarıya çıkarmıştır araziye. Volkanik kökenli dağlarımız da bunlardır. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.